Medeniyet çöktükten sonra dünyanın nasıl görüneceğini bilmek istiyorsanız en iyi post-apokaliptik filmler listemize bir göz atın. Listemizi beğeneceğinizi umuyoruz. Lütfen yorumlarda favorinizi bize bildirin ve en iyi filmleri kaçırmamak için kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun. Ben Efsaneyim 2007. Ben Efsaneyim, Francis Lawrence'ın yönettiği ve Will Smith'in başrolünü oynadığı bir post-apokaliptik aksiyon gerilim filmidir. Film boyunca ölümcül bir virüsün insanlığı yok etmesinden sonra hayatta kalan tek kişi olan Robert Neville'ı takip ediyoruz. Bilinmeyen bir nedenden virüse bağışıklığı olduğunu öğrendiğimiz Robert kendi kanını kullanarak bir tedavi geliştirmeyi amaçlar. Ama bu o kadar kolay olmayacaktır çünkü Manhattan sokaklarında dolaşan tek kişi o değildir. 10 Cloverfield Lane 2015. 10 Cloverfield Lane, Dan Trachtenberg'in yönettiği ve Mary Elizabeth Winstead, John Goodman ve John Gallagher Jr.'ın başrolünü paylaştığı 2016 yapımı bir bilim kurgu psikolojik gerilim filmidir. Korku filmi Cloverfield'ın devam filmi olan bu film seriyi inanılmaz derecede zekice ve iyi düşünülmüş bir senaryo ile yeniden ele alıyor. Gizemli bir istila insan uygarlığını yok ettiğinde birbiriyle hiçbir ortak noktası olmayan 3 kişi kendilerini bir sığınağa hapsolmuş bulurlar. Yavaş yavaş deliren insanlar içlerinden hangisinin iddia ettiği kişi olmadığını anlamalıdır. Yol 2009. Yol, John Hillcoat'un yönettiği ve başrollerini Viggo Mortensen, Kodi Smit-McPhee, Cheryl Stone ve Guy Pearce'ın paylaştığı 2009 yapımı post-apokaliptik hayatta kalma filmidir. Amerika'nın külleri arasında tek başına yürüyen bir baba ve çocuğun sansasyonel ve distopik hikayesidir. Amaçları kıyıya ulaşmaktır ancak orada onları beklemeyen bir şey olup olmadığını bile bilmiyorlardır. İsyancı ekiplere karşı kullandıkları silahlar, üstlerindeki giysiler ve birbirleri haricinde hiçbir şeyleri yoktur. Sessiz Bir Yer 2018. Sessiz Bir Yer, John Krasinski'nin yönettiği, başrollerini Emily Blunt ile paylaştığı 2018 yapımı bir bilim kurgu korku filmidir. Bu ürpertici filmde 4 kişilik bir grup ultra hassas işitme kabiliyeti olan tamamen kör canavarlara yakalanmadan hayatlarını devam ettirmenin bir yolunu bulmalıdır. Yaşamak için gizlenen canavarlardan saklanırken sessiz kalmayı öğrenmelidirler. Konuşursan avlanırsın. Bir ses çıkarırsan anında ölürsün.
28 Gün Sonra. 28 Gün Sonra yönetmenliğini Danny Boyle'ın yaptığı, senaryosunu Alex Garland'ın yazdığı ve başrollerini Naomie Harris, Cillian Murphy, Christopher Eccleston ve Brendan Gleeson'ın paylaştığı 2002 yapımı İngiliz post-apokaliptik korku filmidir. Terk edilmiş bir hastanede uyanan baş karakterimiz boş bir dünyada kafasına bir darbe alır. Gizemli bir virüs tüm Birleşik Krallığı boşalttığından beri bilinci yerinde değildir. Bir yandan stabil olmayan zihniyle cebelleşirken bir yandan da neler olduğunu anlamaya ve evine dönmeye çalışır. Son Umut 2006. Son Umut, yönetmenliğini Alfonso Cuarón'un yaptığı ve başrollerini Clive Owen, Julianne Moore, Michael Caine, Chiwetel Ejiofor'un paylaştığı 2006 yapımı distopik bilim kurgu aksiyon gerilim filmidir. Gerilim ve zeka dolu film yapımcılığının bir araya geldiği bu zamansız şaheserde dünya çöküşün eşiğindedir. Sonumuzu getiren uzaylılar, canavarlar ya da insanlığın kendisi değil, kadınların hamilelik yeteneklerini yitirmeleridir. Yavaş yavaş yok olan insan uygarlığı kendine kaçınılmaz bir gerçekle karşı karşıya bulur. İronik olarak nihayet bir umut bulunduğunda ölümcül ve canavarca bir kovalamaca başlar. 12 Maymun 1995. 12 Maymun başrollerini Bruce Willis, Madeline Stowe ve Brad Pitt'in paylaştığı 1995 yapımı bir bilim kurgu filmidir. Gerçekten mükemmel performanslar ve akıllara durgunluk veren senaryosuyla 12 Maymun ustalıkla çekilmiş bir bilim kurgu filmidir. 2035 yılında bir mahkum dünyadaki yaşamı korkunç ölçüde yok edecek bir salgını durdurmak için zamanda geri gitmeyi kabul eder. Dünyanın çıldırmasını engellemek için çılgınca bir yolculuğa çıkar. İz Sürücü 1979. İz Sürücü yönetmenliğini Andrei Tarkovski'nin yaptığı 1979 yapımı Sovyet bilim kurgu sanat filmidir. Başrollerinde Alexander Kardanovski, Anatoly Solonitsy, Nikolay Grinko ve Lisa Freundlich yer almaktadır. Felsefi ilkelerin karmaşık bir alegorisi olmasının yanı sıra bu klasik bilim kurgu filmini izlerken bir dakika bile rahatlayamayacaksınız. Bölge adı verilen yasak Rus topraklarından geçmeye çalışan 3 kahraman bu yerin gerçekliğin kendisini yeniden tanımladığı gerçeğiyle yüzleşmek zorundadır.
Matrix 1999. Matrix, Wachowski kardeşlerin yazıp yönettiği Keanu Reeves, Laurence Fishburne, Carrie-Anne Moss, Hugo Weaving ve Pantoliano'nun başrolünü paylaştığı 1999 yapımı bilim kurgu aksiyon filmidir. İnsanlığın bilmediği simüle edilmiş bir gerçeklik olan Matrix'in içine hapsolduğu distopik bir geleceği konu alır. Bilgisayar programcısı Neo gerçeği öğrendiğinde hükümet tarafından terörist olarak nitelendirilen efsanevi bilgisayar korsanı Morpheus onunla temasa geçer. Makinelere karşı bir isyana sürüklenen Neo, onu ve tüm insan isyanını durdurmaya adamış süper güçlü bilgisayar programları olan ajanlarla yüzleşmelidir. Mad Max Fury Road 2015. Mad Max serisinin dördüncü filmi Mad Max Fury Road, kalan nüfusun yaşamın ihtiyaçları için savaşması gereken post-apokaliptik bir dünyada gerçekleşiyor. Hikaye iki devrimciyi, ana vatanına ulaşmak için savaşan bir kadını ve ailesinin ölümünden sonra hayatına devam etmeye çalışan bir adamı anlatıyor. Film, kıyamet sonrası dünyanın çılgınlığını başarılı ve muhteşem bir şekilde tasvir ediyor. George Miller'ın yönettiği ve 2015 yılında vizyona giren filmin başrollerinde Tom Hardy ve Sharon Stone yer alıyor. Listemize katılıyor musunuz? Lütfen yorumlarda bize bildirin.